Biliyorsunuz bu olaylar sırasında Kabataş'ta bir kızımız yanında bebeğiyle çok çirkin bir saldırıya maruz kalıyor. Polise gidiyor, şikayette bulunuyor, ifade veriyor, olayı anlatıyor. Raporlarıyla, her şeyle. Ancak CHP'nin genel başkanı geçen hafta grup toplantısında çıkıyor, ahlaktan maalesef uzak, edep dışı bunun bir yalan olduğunu söylüyor. İnanın 1940'ların, 1950'lerin CHP'si zulümde ve çirkinlikte bugünkü CHP'nin yanında artık masum kalıyor. Zira bugün CHP'nin başında bir işbirlikçi var. Bugün CHP'nin başında celladına yaranmak isteyen, celladına yaranmak için zencilikten beyazlığa geçebilmek için her çirkinliği meşru mübah gören bir genel başkan var. Kıyafeti, inancı, siyasi tercihleri her ne olursa olsun bir kadına, yanında 6 aylık bebeğiyle dolaşan bir kadına yapılan bu insanlık dışı saldırıyı görmezden gelen, bunu hafife alan, bunu yalan olarak nitelendiren bir genel başkan CHP'nin de siyasetinde yüz karasıdır. Ben tabii CHP'nin kadın milletvekillerinden bir ses beklerdim. Bir tepki beklerdim. Üniversite kapılarında, ikna odalarında kız öğrencilere işkence yapan CHP'nin malum milletvekilinden dahi artık bu kadar da olmaz diyerek insani, vicdani bir tepki beklerdim. Vicdanı kurumamış olan herkesten, her örgütten bu alçakça saldırı karşısında insanca haysiyetli bir duruş, bir tavır beklerdim. Elbette biz Kabataş'taki olayın faillerini de bulacağız. O canileri bulacak ve elbette yargıya teslim edeceğiz. Ama bu olayların failleri kadar onlara sahip çıkan, onların sırtını sıvazlayan, onlara hamilik yapanların da hayatları boyunca bu
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.